LİNK EREN herkese selamlar geçiyor arkadaşlar. Bu çok güzel videomuzda karşınızdayım. Evet, bugün size arkadaşlar Amanda the Adventurer 3'ün abi ikinci bölümüyle karşınızdayım. En son biliyorsunuz ki böyle bir yerde kalmıştık. En son bir güç falan vermiştik. Yeni bir kasetimizi almıştık. Healthy Food, yani sağlıklı yiyecekler adında bir kaset arkadaşlar. Şurada görmüş olun, görüyor musunuz bilmiyorum. Buradan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Her neyse gençler, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri tüm aşağı etmeyi arkadaşlar. Bu videoda sizlerle şöyle bir ikinci bölüm olduğu için gençler bir 20 beğeni bekliyorum. 20 beğeni gelirse çok sevinirim. Hani gelirse çok efsane olur arkadaşlar. İnşallah gelir diyorum. Hızlı bir şekilde o zaman videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Kasetimizi aldık. Buradan bir güç vermiştik. Şurada birisi vardı. En son bir kaset maset izlemiştik. Şuradaki kaset burada. Televizyon aslında bozulmuştu. Neyse, bunu almıştık arkadaşlar. Şimdi hemen hızlı bir şekilde videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Like atmayı, kanala abone olmayı dediğim gibi unutmayın abi. Hemen hızlı bir şekilde kasetimizi takacağız ve yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Let's go. Haydi bakalım çocuklar. Abi ne oluyor? Abi sıkıntılı bir kaset sanki bu. Değişik bir şekilde başladık şu anda. Evet. Bakalım neler olacak.
Hi, friends. I'm Amanda.
Merhaba arkadaşlar, ben Amanda.
And I'm Wooly.
Ben de Wooly.
Hey, Amanda.
Hey Amanda.
Can I have...
Evet, yine bizim fare adam geldi arkadaşlar. Bak Wooly yine kızgın abi. <laughs> Orada arka planda bir şeyler değişti mi ona da bir bakmak istiyorum. Şurada sanki tamam. Şurada bir tablo, tamam, bunlar aynıydı galiba. Başka da bir şey şu anlık olmamış diyecektim arkadaşlar. Evet, şurada bir şeyler değişmiş. Buraya arkadaşlar böyle oyuncak fare şey gelmiş. Okey. Burada tabloda bir şeyler var. Tamam. Buralarda bir şeyler yapacağız büyük ihtimalle arkadaşlar. Burada ne var? Balık var. Abi pardon. Pardon abi. Mesela buradaki mor faremiz ekmek istiyor. Buradaki yeşil bir ses geldi. Buradaki yeşil faremiz böyle havuç, sebze bilmem ne işte. Bunlardan istiyor. Buradaki mavi faremiz inek, yani yine yani et ürünlerinden istiyor herhalde. Öyle bir şey. Buradaki kırmızı faremiz de yine tavuk, yani et gibi şeyler istiyor herhalde. Şimdi buzdolabımızda bir şeyler var. Burada bir şey var mı abi? Burada bir şey yok. Şimdi şöyle yapsam abi. Şimdi hepsini bir buraya mı yerleştireceğim? Buraya mı koyacağım? Ne yapacağım? Dur bakayım abi. Şimdi ekmek falan filan diyorsun ya. Ekmek. Ekmek ne olabilir? Şurada bir ekmek şeyimiz var sanki. Bunu bir koyalım abi buraya. Tamam mı? Burada sebze falan filan diyor. Sebze olarak bak şu sebze herhalde. Aynen. Şunu koyalım abi. Şunu bir çalıştırıyorum. Şimdi ben bunu farelere vereceğim galiba arkadaşlar. Şöyle. Evet, ne oldu? Yediler yediler abi. Bir şey oldu mu? Sadece yediler.
Ne oldu? Aa bak. Tablo değişti arkadaşlar. Hepsi doyurdu karınlarını. Yediler, bitirdiler abi. Aa bu arada bir şey daha geldi. Dur. Şimdi fark ettim bak onda. Bir şey daha geldi arkadaşlar. Şu anda dur bakayım, bu bizim şey aynen bak oraya da gitmiş. Bu palyaço beni bu arada gözetliyor. Haberiniz olsun abi. Diğer geçen videoda da böyle çünkü ilk bölümümüzde. Neyse. Bak burada farklı bir şey geldi abi. Bu sefer sanırım farelerin istemediği, sevmediği şeyleri yapacağız arkadaşlar. Mesela bu arkadaşlar mor fare gördüğünüz gibi dondurma ve sebzelerden hoşlanmıyor. Tamam. Bu yeşil farede bir şey yok. Galiba bir şey koymayacağız. Mavi farede de bir şey yok. Yine buna da bir şey koymayacağız. Veya bunların olmayacağı bir şey. Dur burada bir şeyler daha var. Allah Allah. Dur bakayım abi. Ben şimdi bir yapmaya çalışacağım. Buraya kadar geldim. Buradan sonrası yok yani. Şimdi burada istediklerimi yapacağım. İstemediklerimi yapacağım. Bilmiyorum. Ama büyük ihtimal istediklerini yapacağım abi. Şimdi bak burada ekmek bilmem ne diyor. Şuradan bir hamburgeri koyabiliriz abi. Tamam mı? Ekmek diyor, bir şeyler diyor. Burada sevmediklerine dikkate alaraktan yapacağım bir şekilde. Burada bir şeyler daha diyor abi. Burada işte şu kırmızı olan işte çikolata diyor. Çikolata diyorsan o zaman pastadır kardeşim yani. Başka burada çikolata çünkü yok. Son olarak da burada mavili baba ne diyor? Dondurma diyor. Mavili dondurmayı yani şu değil. Bunu çünkü bak burada dondurmayı sevmeyen bir eleman var. Yani şu herhalde şu olması lazım. Bunu koyuyorum abi. Yapıyorum. Bu da olmazsa artık yuh diyeceğim. Ah sonunda be. Sonunda be kardeşim. Sabahtan beri uğraşıyorum. O ne oldu abi? Ne oldu? Evet bir anda kustular arkadaşlar. Dur şunu bir atalım. Evet yeni kasetimiz geldi arkadaşlar. Sonunda. Yemin ederim sonunda ya. Burada da bu arada gençler A Day of the Beach. Ha, sahile git diyorlar herhalde arkadaşlar. Sahil falan filan diyor. Bakalım sahil videosu mu izleyeceğiz? Hep beraber göreceğiz. Başlıyoruz arkadaşlar. Yeni kasetimiz sonunda ulaşabildim yani. Biraz uzun sürdü. Evet şu anda arkadaşlar sahile gelmişler.
Hi, I'm Amanda.
Merhaba ben Amanda ve ben de Wooly.
And I'm Wooly. Amanda, isn't this a beautiful day?
Amanda, güzel bir gün değil mi?
I just love the beach.
It is really pretty out here.
Sahili severim gibi bir şey dedi Wooly'miz.
It helps us forget all of our troubles, doesn't it?
Arkamızda da şu arkada görmüşler fare adam bir şeyler yapıyor. Kule yapacak herhalde.
Well,
Kumdan kale yapacak. Evet, bir şeyler anlatıyor fare adam ama kimse anlamıyor abi.
almost all of our troubles.
I feel like I've been here.
Bak Wooly bak fark ettiyseniz Wooly bir şeyler yapıyor.
You know what you need, Amanda?
Sanki Amanda'nın düşünmesini istemiyor arkadaşlar.
A mango smoothie.
Eski anılarını düşünmesini istemiyor.
Let me get you one, if that's okay.
Hatırlamasını istemiyor.
Wait, I have been to the beach, and I had a smoothie, but it wasn't mango.
Falan filan. Abi Wooly gerçekten ben artık Wooly'yi sevmemeye başladım arkadaşlar. İlk bölümler çok severdim.
Why can't I remember?
Hatta Amanda'dan nefret ederdim abi.
Remembering things is overrated.
Şimdi Wooly'yi
Why live in the past?
Just stop, Wooly.
sevmemeye başladım. Amanda'dan hoşlanmaya başladım. Bak.
It's important.
I need to think.
Gördün bak, düşünmeye çalışıyorum falan filan diyor. O ne oldu? Aa! Arkadaşlar bunlar burada yoktu. Şu yerde kaldı. Attım bunu da. Dur şunu da yerine koyayım bari. <laughs> Tamam. Aa, burada bir şey gelmiş arkadaşlar. Süt abi. Muz ve meyveler diyor. Ama dur bakayım. Buzdolabında meyve yoktu arkadaşlar sanki. Dur bakayım. Aynen yok ya. Meyve olarak acaba nasıl bir şey olabilir? Dur bakayım. Aa, burada şemsiye yoktu arkadaşlar. Var mıydı burada şemsiye? Yoktu. Ben yanlış hatırlamıyorsam. Neyse. Burada toplar gelmiş arkadaşlar. Bu toplarla ne yapacağız? Amacımız ne? Acaba sahil olduğu için hani sahilde top falan oluyor ya. O yüzden midir? Bilmiyorum <laughs> arkadaşlar şu an. Değişik bir şey. Oh! Abi! Abi! İyi misin abi? Bir saniye. Pat pap pap. Ne diyorsun oğlum sen? Dur bakayım. Ha tamam da bu biraz sıkıntılı arkadaşlar ve <laughs> palyaçonun ağzından aldım abi. Neyse. Şimdi bunları patlatacağız ve bunlardan meyve gelecek. Okey. Şimdi o zaman bu meyvelerden alacağız arkadaşlar. Şimdi yani buraya toplamda 3 tane şey koyabiliyoruz. Şimdi ne dedi bize? Süt dedi abi. Sütümüzü koyalım. Süt. Ondan sonra şey dedi. Muz dedi abi. Muzu alalım hızlı bir şekilde. Muz. Bir de böyle şey işte meyvelerden yani şeylerden abi. Şimdi ananasımız var, bir de burada mangomuz var. Ben bir ananası deneyeceğim. Sonrasında mango olmazsa, bir şey olmazsa mangoyu deneriz. Şöyle aldım arkadaşlar. Nasıl yapacağız abi bunu? Bardağa falan mı koyacağım? Nasıl yapacağım? Dur bakayım. Yo. Acaba dur bakayım şöyle mi olacak? Galiba böyle olacak. Aynen. Tamam. Evet, bir anda ışınlandı arkadaşlar. Bakalım.
That's it. How did you know?
Aa, doğru bildik. Doğru yaptık herhalde arkadaşlar. Şu an ne yapacağız arkadaşlar? Bir şeyler dedi. Acaba ne yapacağız? Amanda yine bir şeyler mi yapacağım? Ne yapacağım ben Amanda'ya? Amandacığım ne istersin? Şemsiye. Dur bakayım. Ha, bunu mu vereceğim acaba? Şemsiye o zaman yani ışınlandı acaba. Ne yapacağım?
That will work perfectly.
You never listen to me. I told you I don't want an umbrella.
Beni... Ha, Amanda kızdı abi. Burada bir şey var. Burada ne yapacağız acaba? Buradan bir şeyler.
Aslında dur bakayım, bir düşünmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi sahildeler, şemsiye istemedi. Amanda dedi böyle bir şeyler dedi Amanda. Amanda'yı pek dinlemedim açıkçası. O yüzden dur bakayım abi. Yani plajda ne gider abi? Şimdi bunlarla arkadaşlar güneş gözlüğü olabilir ama bunu buradan alamıyorum şu anda. Zaten bunlarda ışık yok. Şuradan bir saniye. Şurada bir ampul olması lazım galiba arkadaşlar. Burada ışık yanmıyor bakın. Ve burada güneş gözlüğü var. Acaba dur bakayım, başka da bir şey yani sanki yok abi. Buralar falan açılmadığına göre. Buralarda bir ampul bul. Aa dur buldum. Tamam, ampul de buldum arkadaşlar. Çok güzel. Burada çıktı direkt. Hemen şunu bu üste takacağız. Evet, evet, evet. Düşündüğüm gibi arkadaşlar güneş gözlüğünü alacağız bu elemandan. Hemen buna vereceğiz. Tamam. Amanda'nın istediği güneş gözlüğü arkadaşlar. Bak bak, uf, çok havalı oldun Amanda.
How do I look?
Gene kaset bozuldu, bir şeyler oldu. Şimdi tekrar herhalde o yere gideceğiz.
There was a little girl who knew a lot of people who loved her.
Evet, yine öncelerden bahsediyor. Önceleri küçük bir kız sahilde, yanında babası ve arkadaşıyla beraber eğleniyorlar.
She lived with her daddy and she had a best friend. Not a fake best friend who looked like a funny animal, but a real best friend.
Amanda burada yine eski günleri, yani düşündüğü şeyleri, hatırladığı şeyleri kendi kendine söylüyor.
A little girl.
Evet, şu an gene bir şeyler oluyor abi. Gene bir şeyler oluyor şu anda. Evet. Abi dur bir saniye, şu şeyi bir düzelteyim abi. Tamam. Evet, şu an yine güç falan verdik arkadaşlar. Bu sefer kimlik aldık. Bir saniye, yoksa o odaya mı gireceğiz tekrardan? Evet, kimlik aldık arkadaşlar tekrardan. O zaman bu odaya gireceğiz abi. Yine başlangıçtaki o yere abi. Evet baba, şu anda abi arkadan değişik değişik sesler geliyor.
First thing on the list, but you can help us find the rest.
İnşallah Wooly'nin veya Amanda'nın yaratığı gelmemiştir. Neyse. Abi fare adam geldi değişiklik olarak şu an.
Next thing on the list is a door with 3 windows.
Aa. Başka bir şey gösteriyor arkadaşlar şu anda.
Can you help us find a door with 3 windows?
Bir saniye abi. Şu an fare adam bir şeyden korkuyor herhalde şu anda. Sakın diyor. Herhalde kapıyı seçme diyor. Burayı mı seç diyor. Yolu mu seç diyor. Nasıl yapacağız hocam? Değişti mi buralar acaba? Bunlar aynı mı yoksa? Bir saniye. Top gibi bir şey var. Ağaç var. Bunlar aynı abi. Çöp kutusu sanki yerleri değişmiş bak. Ev falan var. Ev var. Çiçek var. Bu ne? Bu error vermiş. Sıkıntı yok. Burada bulut var. Ha, değişmiş abi bazı şeyler. O zaman bir fare adamı bir dinleyelim abi biz. Şimdi buraya gösterdiğine göre, şuraya gösterdiğine göre ağaç olabilir abi. Ağacı ben bir tıklayayım bakalım. Ağacı bir tıklayalım. İnşallah olur. Dışarıdan çünkü garip garip sesler geliyor. Büyük ihtimal yaratık dışarıda şu anda. Bu arada şey nerede kaldı? Ha, şu mu? Bir basalım arkadaşlar, burası mı? Evet, yaptım. Galiba fare adamı dinleyeceğim arkadaşlar. Şu an cutscene girdi, ben oynamıyorum. Ne olacak abi?
Abi şeyler oluyor şu anda. Oha! İçeri girmiş galiba. İçeri girmiş. Çabuk kapıyı aç. Çok güzel, çok güzel. Hemen kapıyı kapat. Gelmesin. Oy! Ohoho! Abi çok değişik bir yere geldik. Neyse o zaman arkadaşlar ikinci bölümümüzün burada sonuna gelelim abi. Üçüncü bölümün yani devamını istiyorsun arkadaşlar. Like atmayı, videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Farklı videomuzda ve üçüncü bölümde görüşmek üzere. Kendinize bakın ve bay bay.